7 Şubat 2021 Pazar, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa kara teslim oldu. Almanya başta birçok ülkede yoğun kar yağışı görüldü. Buzlanma nedeniyle çok sayıda bölgede hayat durma noktasına geldi. Özellikle Kuzey Ren-Vestfalya, Aşağı Saksonya, Saksonya-Anhalt ve Thüringen eyaletleri en kötü etkilenen yerler oldular. Bazı bölgelerde kar kalınlığı 70 santimi, fırtınanın hızı ise 80 kilometreyi geçti. Otobüs, tren seferleri iptal oldu. Otobanlarda yüzlerce kaza gerçekleşti. Sadece NRW'de yarım günde 222 kaza rapor edildi. Duisburg'da da bir sürücü hayatını kaybetti. Buzlu veya karlı yolda kış lastiği olmadan trafiğe çıkanlara 60 avro para cezası var. Ayrıca 1 puan. Plakanızı kar kapatırsa, arabanın çatısı karla kaplıysa, ön cam tamamen görüşe açık değilse yine para cezası kesiliyor. Yani sadece ben kendim göreceğim kadar temizleyeyim de diyemiyorsunuz. Tüm ön camı temizlemeniz gerekiyor. Fırtınanın bazı bölgelerde yarın da etkili olması bekleniyor. Yağışlarsa tahminlere göre en az bir hafta daha devam edecek. Peki kar yağdı diye işe gitmesek olur mu? Aslında kanuna göre gitmek gerekiyor. Durum tahmin edilebilirse, örneğin kar yağacağı belliyse alternatif yolları değerlendirmeniz bekleniyor. Eğer gidemiyorsanız istem dışı önleme vardır demek. Çocuğunuzun hastalanması gibi düşünün. Bu durumda iş yeri ücretinizi ödemeyecektir. Ancak işverenler de bu gibi durumlarda düşünceli olmak zorundalar. Mevcut hava şartlarını da dikkate almak zorundalar. Gütersloh'ta bir bakım kurumunda çalışan görevli bir kadın yaşlılara ilaç vermeye gidiyordu. Arabası kara takıldı kaldı. O esnada yoldan geçen 3 erkek yardım teklif ettiler. Kadın çok sevindi. Adamlardan biri direksiyona geçti. Diğer ikisi arabayı ittirmeye başladı. Araba kurtulunca arabaya binip kaçtılar. Bir süre sonra da yol kenarına bırakıp gitmişler. Herhalde yakalanırız diye korktular. Giderken de anahtarı almışlar. Allah akıl fikir versin. Bakım evinin işleri kalmış. Yaşlılar evde ilaçsız kalmış. Almanya'nın güney eyaletleriyle İsviçre ve Fransa'da bazı bölgelere ise sarı kar yağdı. Afrika'dan havalanan bu ince sarı çöl kumu bulutları var. Kara karışınca bunlar ortaya çok ilginç manzaralar çıkıyor. Sosyal medyada filtre atıyoruz ya fotoğraflara bazen. İşte bazen doğa filtreyi bu şekilde atıyor. Aşırı soğuklardan en çok etkilenenler de kuşkusuz evsizler oldu. Bugünlerde hayati tehlikeleri var. Bazıları fark etmez, donarak ölebilirler. Bu nedenle sokakta bir evsiz görürseniz mutlaka yetkililere haber verin, gelip alıyorlar. Çok sayıda insan da fırtına gelecek diye süpermarketlere koştu. Artık bu alışkanlık oldu. Tuvalet kağıdı rafları yine boş kaldı. Böyle bir refleks gelişti Almanya'da. Herhangi bir şey olduğunda koşup tuvalet kağıdı alıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
Ülkedeki vaka sayıları ise düşmeye devam ediyor. Bugün 8600 yeni vaka, 231 can kaybı açıklandı. Geçen pazara göre 2500 daha az. İnsidans değeri de birkaç hafta içinde 150'lerden 75'e kadar indi. Aşılama devam ediyor. Aşı olanların sayısı 3 milyon 200 bini geçti. Aşağı Saksonya'da ikinci doz aşı yapılan 14 yaşlı koronaya yakalandı. Üstelik hepsinde mutasyonlu virüs görüldü. Hasta Koruma Vakfı huzurevi sakinlerinin aşılamadan sonra izlenmesini istiyor. Aşı mutasyona karşı da etkili denilmişti ama aşılanan da yakalanıyor bazen. Bunun sebepleri araştırılacak. Bu sıralar işler tam düzelmeye başladı derken en başa dönmeyelim. Mevcut aşılar 16 yaş üzeri için onaylanmıştı. Daimi Aşılama Komisyonu ülkedeki çocukların en erken sene sonunda aşılanabileceğini belirtti. Aşılar önümüzdeki aylarda çocuklar üzerinde de test edilecek. Köln'de aşı yapılan 3 kişi hayatını kaybetmişti. Soruşturma başlatıldı. Savcılık koronadan ölenlere otopsi yapılmasını istiyor. Adli Tıp Kurumu Başkanı ise bu 3 kişinin zaten ciddi şekilde hastalıkları bulunduğunu açıkladı. Bazı gençler de parti yapmaya devam ediyorlar olaylardan bağımsız. Yine bir parti dağıtıldı Köln'de. Bir genç polis gelince kaçmaya çalışırken yaralandı. Bavyera'da da bir parti dağıtılması esnasında polisle gençler arasında kavga çıktı. Bu hafta 10 Şubat'ta korona zirvesi var. Bild gazetesi bir anket yaptırdı. Halkın %71'i okulların ve kreşlerin, %62'si de restoranların açılmasını istiyor. Beklenti bu ay sadece okulların açılması yönünde. Aile Bakanı önceki gün okulların açılması gerektiğini söylemişti. Ama bugün Eğitim Bakanı Karlitzek mevcut durumda yüz yüze eğitim için hala erken dedi. Funke Medya'ya konuştu bakan, biraz daha sabırlı olunmasını istedi. 14 Şubat'tan sonra bir iki hafta daha enfeksiyon izlenmeli görüşünde Eğitim Bakanı. Eğitim ve Bilim Sendikası ise insidans değeri 50'nin altına düşen yerlerde okulların açılmasını istiyor. Bu konuda tek tip genel bir düzenleme yapılmasını öneriyor. Ekonomi Bakanı Altmaier de hızlı gevşemeye karşı olan isimler arasında yer aldı. Bild'e konuştu bakan, mutasyon riskine dikkati çekti. Bu yeni tip virüsün hızla yayıldığını söyledi ve restoran işletmecilerinin Paskalya'ya kadar sabırlı olmaları gerekecek dedi. Siyasetçiler sabır telkin ediyorlar. Sabretsin insanlar, sabretmesine de siz bu Kasım yardımlarını daha yeni öderseniz nasıl sabredecekler? Bu yardımları bir an evvel hızlandırarak ödemek lazım. Bavyera Başbakanı Markus Söder erken gevşemeye karşı uyarıda bulundu. Böyle bir hatayı Kasım ayında yaptıklarını ve sonrasında vaka sayılarının hızla arttığını söyledi. Bazı eyaletlerin adım adım gevşeme planlarını da eleştirdi. İnsidans değerleri bölgesel farklılık gösteriyor. Bu iş yamalı bohçaya döner dedi.
Bu aralar bir özür ve pişmanlık furyası var siyasette. Baden-Württemberg Başbakanı Kretschmann ikinci dalga öncesinde kısıtlamalara karşı tereddüt ettiği için pişman olduğunu söyledi. Tagesspiegel'e konuştu. Daha önce tepki göstermeliydik. Kasım ayındaki gevşeme yanlıştı dedi. Yolda giderken birine çarparsanız affedersiniz dersiniz, özür dilersiniz, olay kapanır. Ama eğer siyasetçiyseniz, böylesine önemli kararlar alıyorsanız, sizin yüzünüzden milyonlarca insan evinden dışarı çıkamıyorsa, on binlerce insan ölüyorsa o zaman ya kusura bakmayın biz bir hata yapmışız diyemezsiniz. Çünkü insanlar o zaman kusura bakarlar. İyi bir haber var. Federal hükümetin turizm sorumlusu Bareiss bu sene Türkiye'ye seyahatlerin mümkün olacağını söyledi. Business Insider dergisine konuştu. Çok sayıda kişinin bu yaz kendi ülkelerine seyahat etmelerini beklediğini vurguladı. Yunanistan, Türkiye, Mallorca gibi yerlerde seyahatlerin kademeli olarak imkan verileceğini, bunun mümkün olacağını savundu. Uygun önlemler alınır, hijyen şartları da sağlanırsa klasik paket turlar yapılabilir dedi. Dünya Sağlık Örgütü heyeti de aylardır Çin'e gitti gidecek, sınırdan girdi girecek derken salgının kaynağına dair bir şey bulamadı. Sağlık Örgütü yetkilileri Çin'deki laboratuvarlara övgüler yağdırdılar. Virüsün gıda pazarından kaynaklandığına dair kanıt yok dediler. İsviçreli kadınlar da bugün oy verme hakkı almalarının yıl dönümünü kutluyorlar. Bu hakkı ancak 1971'de sahip olabildiler. İşin enteresan tarafı referandum yapılmıştı. Erkekler sandığa gittiler. Kadınlar oy kullanabilsinler mi, kullanamasınlar mı diye oy verdiler. %65.7 evet dedi. Hayır da diyebilirlerdi. Bir kanton 1991'de tanıdı. Yani düşünün 90'da 30 sene önce İsviçre'de Appenzell Innerrhoden kantonunda kadınlar oy veremiyordu, aday olamıyordu. Türk kadını ne zaman kazandı seçme seçilme hakkını? Atatürk sayesinde 1934 yılında kazandı. Avusturya komşu ülkelerle sınır kontrollerini sıkılaştırıyor. İçişleri Bakanlığı seyahatlerin en aza indirilmesini istiyor. Başbakan Sebastian Kurz da Rus ve Çin aşılarını Avusturya'da üretmeye çalışıyor. Welt gazetesine konuştu başbakan. Aşıyı kimin ürettiği önemsiz. Avrupa İlaç Ajansı gerekli izinleri verirse ben de Çin veya Rus aşısını yaptırabilirim dedi. Belçika'da bir pilot proje başlatılıyor. Posta İdaresi ülkede ilk kez pazar günü paket dağıtımı yapacak. Bu proje bir sene uygulanacak. Sonra bakacaklar, faydalıysa devam edecekler. İşçilere de normal ücretlerinden %50 daha fazla ödeme yapılacak.
Kar yağışları Hollanda'yı da çok kötü etkiledi. Ülke genelinde kırmızı alarm var. Aşı randevuları bile iptal edildi Hollanda'da bugün. Aşırı soğukların bir hafta boyunca sürmesi bekleniyor. Çocuklara da gün doğdu bu esnada. Kar topu oynuyorlar. Amsterdam'da bir grup vatandaş polislerle kar topu oynadı. Korona kurallarını ihlal ettiler. Şimdi soruşturma başlatılır. Çünkü sadece aynı evde oturanlar birbirleriyle kar topu oynayabiliyorlar. Bu karlı kış gününde Metin Altıok'tan içimizi ısıtacak bir şiirle bitirelim bu akşam. Sevgilim, yanımda olsaydın keşke. Kar var yaşadığımız günlerde. Umutsuzluk çevremizi kuşattı. Kıtlık kıran gündemde. Yine de ele güne karşı özenle saklıyorum yüreğimde sana duyduğum aşkı. Dört yanım kar içinde. Hoşça kalın.